Ee, hemen süte geçmeyen hafif antibiyotiklerden başlıyoruz. Bunlara üç gün dört gün hayvanın e, durumuna göre. Çünkü bir de bu hayvan yaşlı bir hayvanımız bizim. Çabuk enfeksiyona kapılma riski de var. İşte vitamin, iştah B bir, B iki, B altı e, bu vitaminleri kullanıyoruz. Hayvan bir an önce verime geçmesi için bunları her doğumda, yani sorunu gidermek için değil de sorunla karşılaşmamak için kullanırsak bu iğne size zaten bu hayvan bir hafta içinde hiç doğum yapmamış gibi verime döner. Yani bu masraflar masraf olmaktan çıkar, size geri döner. Yani e, nasıl diyeyim? Bu hayvan bir ayda kendine gelecekse, yirmi günde kendine gelecekse üç dört gün içinde hiç doğum yapmamış gibi olur. Bu size zaten ilk günden hayvan şimdi yirmi beş otuz kilo süt verecekse bu sütü siz bir hafta önceden bir hafta otuz kilo aldığınızı düşünene kadar geri getirisi olduğunu siz hesaplayın, ben hesaplamayayım. Yani hayvanın bir an önce iştahını açmak lazım. Stresten uzaklaştırmak lazım. Ee, bu sizin elinizde olan bir şey. Yani hayvanda ne kadar çok masraftan kaçarsan o kadar çok zarar edersin. Şimdi kalsiyum takviyesi e, üçüncü buzağdan e, sonraki hayvanlarda mutlaka kalsiyum takviyesi yapılması gerekir. Şimdi bu hayvan yaşı olan bir hayvan mesela, yani bilmiyorum da e, ahırın e, en emektarlarındandır. Şimdi bu hayvana kalsiyum takviyesi mutlaka yapmamız lazım. Yanımdakine de yapacağım çünkü o da ikiz yaptı. Sabaha yaptım ona bir yirmi beş gram ama tekrardan yapacağım. Yani yaptığımız masraflar geri mutlaka döner. Hani bu geri dönmez diye hani üç liranın beş liranın hesabını yapmayın. Tamam, ilaçlar çok pahalı. Anlıyorum ama yani bir hayvan da çok pahalı. Şimdi bir inek satma almaya kalktığımızda yüz, iyi bir inek yüz milyardan aşağı yok. yüz milyarlık bir hayvanda biz hep şeyi görüyoruz. Verdiğimiz parayı görüyoruz. Hayvanın bize getirdiğini görmüyoruz. Bu iyi şeyi yaparsak, bu kaburganın zarı var yukarıda. Buradan başıma geldi. Çok apse yapıyor buradan yaptığımız iğneler ama şuradaki gevşek olan yerlerden yaparsanız bu deri altı iğnelerin hepsini bir yere yapamayacağımız için bu kalsiyumu özellikle işte yirmi cc'den fazla yapmama ya bakalım. Şimdi buna e, daha yarın sabah daha serum içerikli iğneler vuracağız ki bu hayvan üç gün sonra hiç anlayamazsınız. Sapa sağlamken bakmışsın sabahtan hayvan kalkmıyor. Yani süt umması çok çabuk geçirir bu hayvanlar. Çünkü bunlar süt ırkı hayvanlar. Çok çabuk süte yatar.
Hayvana sen bakarsan hayvan sana bakar. Bak buzağlarla sabah beri uğraşıyoruz. Yaşatmaya uğraşıyoruz. Tabii rızık Allah'tan, nasip neyse o. Nasipten çıktıktan sonra bizim yapacağımız bir şey yok da. Biz de elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıptır arkadaşlar. Soracaksınız. Veterinerinize soracaksınız. Ben gece gündüz veterinerime sorarım, danışırım. O da Allah razı olsun. Adam bana anlatmaktan, ben sormaktan usanmadım. O da bana anlatmaktan usanmadı. Özellikle mesela ee, buzağlarda, arkadaşlar buzağlarda yapacak pek bir şey yoktur. Hele hele yeni doğum yapmış buzağlarda pek müdahale edilecek bir pozisyon yoktur. Aşısını yaparsın. Verebiliyorsan, süt içmiyorsa verebiliyorsan takviye tamamlayıcı, şimdi ilaç ismi vermeyeyim. Süt yerine geçecek tamamlayıcıları verirsin. Bir de çok halsizse kalp atışını hızlandıracak ilaçlar, yani iğne deyim verebi yapabilirsin. Vitamin türü bir şeyler yapabilirsin. Yani sana veterinerin de yapacağı şey odur. Yani serum anca onun gözünü açtırır. Artı vücut ısısını yüksek tutacaksınız. Mesela benim ikiz eşi, bu sabah doğan ikiz eşi, e, vücut ısısı çok düşük. Erkek olan iyi. O büyük ihtimalle önce doğdu. Çok düşüktü. Bugün ısıyı yükseltti. Kafayı kaldırdı. Çok uzatılı bir şekilde yatıyordu. Benim pek ümidim yoktu aslında ama e, veteriner arkadaş tesadüfen geldi. Yani yapacak bir şey yok dedi. Biz de bilgi sahibi olduğumuz için buzağa pek müdahale etmiyoruz. Ha ileri döndü buzağı, yirmi günlük oldu, yirmi beş günlük oldu. O buzağlarda şey kullanıyoruz. Ee, serum falan kullanıyoruz. Yeni doğum buzağlarda pek veterinerin yapacağı pek bir şey yoktur yani arkadaşlar. Şimdi diğer hayvanlar, doğum yapan hayvanlarda metritis başlangıcı var. Rahim iltihabı var. Mecbur onlara şimdi onlara da antibiyotik başlıyoruz. Tabii süte geçmeyen antibiyotik kullanıyoruz bunlarda. Mümkün olduğu kadar, çünkü sütlü hayvanlar bize sıkıntı yapar sonra. beş gün bir antibiyotiğe başladığınız zaman, tabi antibiyotiğine göre beş gün bu antibiyotikten kullanıyoruz. Bu hayvanlar aşağı yukarı on beş yirmi gün oldu. Şimdi içini boşaltma zamanları, yani yirmi günde bir boğaya geliyorlar ya. Onları boşaltma zamanı olduğu için baktık ki akıntıları e, pis. Pis olduğu için de bunlara şimdi beş gün antibiyotik başlayacağız ki şimdi o şu anda bir şey yapmıyor ama daha sonra hayvana sıkıntı yapacak. Sıkıntı yaptığı zaman bu hayvan verimden düşecek, sütten düşecek. Bu da ne yapacak? İşletmeye zarar yazacak. Şu bitti, şunu doldurayım.
İşletmenizin zarar etmesini istemiyorsanız hayvan takibini iyi yapacaksınız arkadaşlar. Takip, takip çok önemli. Mesela bizim e, tarım ilçedeki arkadaşlar öyle derdi bana. Ya abi hiç seneyi dolduran hayvanı yok mu? Küpe takarken görüyorlar çünkü. Abi seneyi bile doldurmayacaksın. Yani on birinci ayda buzağı alacaksın. Eğer kazanmak istiyorsanız on birinci ayda buzağı alacaksınız arkadaşlar. Bir hayvan e, işte kırkına kadar boğaya geldi. Geldi, atlatın. Ama ikinci boğayı kaçırmayın. Mutlaka ikinci boğada tohum verdirin. Gelmiyorsa gününe bakın. Gelmiyorsa mutlaka tedavisine başlayın. Ya rahim iltihabı vardır, ya hayvanda bir şeyler eksiktir. Mutlaka tedavisine bakın. Çünkü her yirmi gün çok büyük zarar demektir. Her yirmi gün bir hayvanın mesela canlı dana yavrusunun dana olduğunu düşünürseniz yirmi gün et kaybı. İnek e, olduğunu düşünürseniz atıyorum hayvan otuz kilo süt verecek. yirmi gün otuz kilo süt kaybı. Yani hepsini düşünebilirsiniz. Ne düşünürseniz düşünün. Onun için yirmi gün kayıp çok büyük kayıptır. Yani bir hesapladığınız zaman yirmi günde ne kadar süt alırım? O gitti. Çünkü bir dahaki doğumda sen son zamanlarında hayvan sen döl versen de vermesen de gününü doldurduktan sonra bir de hayvan döl, süt vermeyecek yani. Verse de on beş yirmi kilo da sana zarar yazar. Onun için ne kadar laktasyonu yenilersen o kadar çok kar edersin. Onu da döl verimini kırkıncı günden sonra takip ederek mutlaka altmış güne kadar hayvana döl vermen lazım. Bunu da sen takip edeceksin. Listende takip edeceksin. Buzağlayan hayvanın gününü yazacaksın. Bundan sonra hangi hayvan işte boğa istememiş, doğum istememiş takip edeceksin. Rahim iltihabı mı var? İçeride bir sıkıntı var. Özellikle yeni doğum yapan hayvanlara çok kuvvetli, az ve öz yemesi lazım. Çünkü mideler ufak bu hayvanların. Az ve öz yemesi lazım ki ketozise yakalanmasın, karaciğeri yakmasın, yağ yakmasın. Bunlar şu anda bizim kurbanlıkların besi yemlerinden yiyorlar. on beş yirmi gün, yirmi beş gün böyle bunlar özel bakılıyor. Yani süt versin diye değil, hayvan kendini tamamlasın diye. Bir hayvana yem süt versin diye verilmez. Bu lafı unutmayın. Süt verdiği için verilir. Yani süt versin diye yem vermeyin hayvanlara. Süt verdiği için verin. Yani bu hayvan süt verdiği için boşaltıyor içerisinde. Çünkü boşaltıyor. Protein ihtiyacı var, enerji ihtiyacı var. Bunu siz mutlaka tamamlamanız lazım. Ama bizim insanımız öyle değil. Ben diyor yemi vereyim, sütü alayım, yemi vereyim, sütü alayım. Ondan sonra hayvan boşalıyor. Bu değil. Yani hayvan süt verdiği için, bize baktığı için biz hayvana bakalım. Yani vefa borcu olsun. Vermeden almak Allah'a mahsus.